Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi Uncharted Nathan Drake Collection Among Thieves, Uncharted Among Thieves. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son üçüncü bölümü yapmıştık. Evet, o dışında yani dördüncü bölüme geçtik. Başka bir şey yok. Evet. Yüklenirse. Ee, devam. Kazı. Tamam. Kazıdaydık dördüncü bölüm. Oradan kaldığımız yerden devam etmeyi planlıyorum ben. Siz ee, planlıyor musunuz? Ben planlıyorum çünkü. <clears throat> İşte burası üçüncü bölüm. Ama birazdan dörde geçeceğiz. Sorun orada. <laughs>
Sanırım yerde kampı gördüm.
Kampı gördün. Ha, burada adamlar vardı hatırlıyorsanız. Buradan mı gideceğiz? Hayır, dümdüz gideceğiz o zaman. Ha, burası dört, burası dörtmüş.
Hazır mısın?
Hayır hayır bekle. Bir saniye.
Chloe mi? Ona satmış bizi. Pit. Ha tamam.
Üç ay geçti ve sen bir şey bulamadın.
Satmamış, tamam.
Hayır hayır bir dakika, daha her yere bakmadık. Komutanım.
Ne olmuş?
Bu Lazarevic olmalı.
Oha.
Bu adam beş numaralı alandan eser çalarken yakalandı.
Oha. Numara mı koydunuz?
Bana bu şey için mi ihanet edecektin?
Hayır, hayır Zoran. Açıklayabilirim.
Hayır. Gerek yok. Gerek yok.
Ölme sesleri.
Etrafım hainler ve ahmaklarla çevrili.
Bu herifin gününü harbiden berbat etmeye ne dersin?
Hadi.
Yap hadi.
Hadi. üç, iki, bir. Bum.
Dağılın, çevreyi araştırın. Hadi!
Koşun! Koşun!
Tamam, hepsi senin evlat. Seni buradan korurum. Aptalın teki buraya dürbünlü tüfek bırakmış.
Oo, ona Allah razı.
Anlaşılan geriye birkaç nöbetçi bırakmışlar.
Tamam.
Pekala evlat, gösteri zamanı.
Alayım onu. Eğilerek gitme yok.
Için yeterli para vermeyin.
Kaç lira veriyor ki? Söyle ben onunla konuşayım bir ya. Biraz fazla para versin size. Nasıl görmüyorsun sen beni? Yavşak. Sıçtırtma çarkını. Lan. Pezo. O bizim Salih'di değil mi? Korktum vallahi korktum. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Böyle mermi alalım biraz. Şöyle burada bir hazine mazine yoktur herhalde. Hop. Yok tamam. Ben burada Life is Strange çekmiştim ya ben. İşte onu sileceğim. Onun yerine ilk, veya öyle bir şey yapmayacağım. Tamam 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 boş verin boş verin. Boş verin beni. Siktirin siz beni. Ha tamam. Bir de ben oradan girmedim. Öyle bir sorun var. Neyse.
Lazareviç denilen herif hiç boş durmuyormuş Sully. Buradakileri bir görmelisin. Şambala'yı bulmak için yapılan her seferin belgesi var. Ta bin altı yüzlü yıllara kadar.
Oha.
Peki ya Marco Polo'nun günlükleri?
İşte buradalar.
Elini çabuk tut evlat. Fazla vaktin yok.
Tamam tamam. Şambala yolculuğundaki engelleri aşması için hak eden hacıya altından bir bilet bahşedilir.
Hacı.
Hı.
Özel bir anlamı mı var?
Beni aşıyor.
Ben de.
Dur biraz. Şunu dinle. Sefer arkadaşlarımı kendi kaderlerine terk etmek benim için büyük üzüntüydü. Şambala'dan aldığımız korkunç yükün buyurduğu bir kaderdi bu.
Tsunami'nin bir çeşit ilahi intikam olduğunu düşünmüşler.
Bekle bir dakika. Lanet olsun Sully. Çintemani taşının burada olduğunu sanmam.
Ne?
Şunu bir dinle. Çintemani taşını o kutsal mabetten çıkartmaktansa bizzat Kubilay Han'ın gazabına uğramayı tercih ederdim. Marco Polo taşı hiç almamış.
O zaman bahsettiği şu korkunç yük nedir?
Bilmiyorum.
Ne biliyorum.
Madem taş burada, o zaman Lazarevich'in aradığı zımbırtı ne?
Şambala.
Ama.
Orada Borneo'da mı? Sence hedef alanı biraz geniş değil mi?
Marco Polo'nun izini geri sürmeye çalışıyor olmalı. Sondan Şambala'ya doğru.
İyi de neden?
Çünkü o taş hala orada.
Ben bu arada bugün otuz bire.
Chloe, konuşabiliyor musun?
Bekle. Evet, dinliyorum.
Yaptıkları kazılarda ceset ya da herhangi bir insan kalıntısı buldular mı?
Yani yarın iki bin altı.
Hayır, bildiğim kadarıyla yoktu. Niye ki?
Burada altı yüzden fazla gemi kazası oldu ve hiç ceset yok. Sizce de tuhaf değil mi?
Oha. Oha.
O halde onca adam nereye gitti?
Tsunami vursaydı nereye giderdi?
Yüksek bir yere tabii.
Çok doğru. O dağa gidersek Marco'nun dostlarını bulabiliriz. Chloe, bizimle buluşabilir misin?
Yola çıktım bile.
Harika.
Olamaz Nate, oradan çıkman gerek.
Bir dakika daha Sully.
Bir dakika falan yok.
Bu da ne?
Ah şimdi sıçtık.
Yerde kal evlat. Ben seni korurum.
Koru.
El bombaları. Tesadüfün de böylesi.
Oo, sınırsız mı lan? Öyle lan. Lan sınırsız bombası değil, el bombası değilmiş. Ananı satarım. Bir ara C S G O'dayım zannettim lan. O bizim Sully galiba. Oğlum. Ya sıçacağım ama ha. I love you direkt. Harbi I love you yani. Do you love me? Yes I do. Herif headshot atıyor ama super kick vurmuş gibi herif ölüyor yani. Ee. Ya piç misin oğlum sen? Bak böyle böyle patlatırım. Sonra Sully bir işe yarar mısın? Oh! Bu geçen oyunda yoktu bak. Lan kim vuruyor be? Sıçarım. Ağzınıza sizin. Hı. Tamam bitti. Bitmemiş. Headshot. Headshot. Çıkar kafa.
Acıtmış olmalı.
Bence de. Ya artık bir tanesini de vur be. Nerede olduğunu söyleyeceğini değil mi? Ayıp ediyor, bizi kaybediyor yani. Bak. Kim o? Heh gel. Ben tarayayım mı sizi böyle? Tarıyor mu? Bak. Hop yaparım, hop yaparım. Bir tane de böyle koyarım. Ebesinin nikahını uçarsın. Hem de. Lan öl artık öl. Sen bak. Hacım. Arkadaşım. Dedem. Lan. Senin olduğun yerde herifi ne vurmuyorsun? Dede. Dedem çıkar kafa. Ha. Şöyle böyle konuşabiliriz. Ama ben kaba yolu da severim yani. Ben konuşabilirim de kaba yolu da severim. Hangisini isterseniz. Kuşatsınlar bakalım. Orros. Şimdi. Burada durduk yerde bana. Ulan. Siz kaç yıllık dedeyi öldürüyorsunuz lan.
Tarıyorlar.
Boyumu epey aştı evlat.
He. Sen vurabilirsin herhalde.
Güçler. Geri dur. Elimden geleni yapacağım.
Ya oha, nereden geliyorsun? Herif bir tek atıyor yalnız. Az önce de Superman Punch attık. Onun da gözümden kaçtı değil yani. Ya. Bildiğin gibi giderler. Lan lan lan! Ya nereden çıkıyorsunuz siz? Kaç kişisiniz? Anasını. Avradını. Lan! Oğlum! Yeter ha. Vallahi diyorum bak. Ayıp et diyorsunuz yani.
Yardım et bana evlat.
Abi. Oha!
Tamamdır Sully.
Lan! Oha! Öl öl öl. Atayım.
Ha, işte bu. Yola devam edelim.
Tamam. Herif uçtu anasını. Salih sen gidiyorsun da ben nereden gideceğim? Şşş. Tamam. De ben oraya nasıl çıkacağım? Biliyorsunuz mu? Ben bilmiyorum. Nereden çıkacağım? Salih! Herif bizi sattı gitti. Ana. Salih. Her onca yıllık arkadaşım bizi sattı gitti anasını. Vay be. Ana yol varmış burada. Bırı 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 bırı.
Bu taraftan galiba.
O kadarını biz de anladık. Da. Burada bir yer var mı? Şöyle yok. Tamam. Gidebiliriz. Buradan geri çıkış da yok. Vay anasını be. Bırı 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 bırı. Ana yüzük mü lan o? Şşş. Yüzük mü lan o? Dur dur. Dur. Bunu görürüm. Tamam yüzük değilmiş. Yürü.
Ee, ha. Lan bir dur be.
Oh Sully, şu taşlara bir bak.
İlerleme kaydetmeye başla.
Daha dördüncü bölümdeyiz Allah aşkına, ne ilerlemesi lan.
Hayır!
Lan Efe neden küfür ediyor? Ben orada sen aşağı bak dedim değil mi Nate? Öyle yapmanı istedim değil mi Nate? Vallahi adamı kafayı yedirtirsin değil mi Nate? Bunu sen de biliyorsun değil mi Nate? Senin belanı versin değil mi Nate?
Oh Sully, şu taşlara bir bak.
Şimdi ilerleme kaydetmeye başla.
Oğlum dibindeyim, ne tersle konuşuyorum vallahi malsınız. Bu şey mi değil?
Şuna bakar mısın?
Aha, evet.
Hey!
Allah belanı versin.
Vay! Burası da neresi?
Şansımız varsa Marco Polo'nun tayfasının mezarlığı.
İçine bakacak mıyız?
Mm-mm. Mm-mm. Bakmayacağız, bakmayacağız, geri gidelim. Geri, geri gidiyoruz, bakmayacağız. Bakmayacağız. Ah, siz kararlısınız değil mi? Ağzını kırayım senin. Karı ışınlandı.
Aa, bu yer binlerce yıllık olmalı.
Neyse ki.
Binlerce yıllık değilmiş. Şurada bir şey parlamıştı. Ya ama kandırıp ayıp ediyorsunuz siz ha. Bu oyun beni çok...
Bakalım aşağı. Vay, turnayı gözünden vurduk yine.
Ah, burada yüzlerce ceset olmalı.
Dişlerine bak. Hepsi kara.
Tanrım, hepsininki öyle.
Tsunami sırasında buraya sığınmış olmalılar. Buralarda bir yerde bir ipucu olmalı.
Değil mi? Geziyoruz işte her yeri de. Bulamadık bir bok.